Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to the San Siro.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
Turkey against Portugal.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. İzlemekten kimsenin sıkılmayacağı bir manzara ile birlikteyiz. İtalya'nın, hatta dünya futbol tarihinin en önemli statlarından biri San Siro'da bitirebilir. İnanması güç bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Harika bir bitiriş, müthiş bir denge, inanılmaz bir isabetlilik.
The goal scorer for Turkey after six minutes is number eight, Güler.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Portekiz şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Güzel bir pas geldi. Cristiano Ronaldo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve şut geliyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yeniden korner. Bu kez başarabilecekler mi acaba? Kullanacakları ikinci korner bu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Geriye doğru
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Thomas Araujo. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Çok yerinde bir müdahale oldu. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Etrafında kimse yok. Arda Güler. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Thomas, aman kötü yakalandılar. Sert ve planlı bir baskı. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Portekiz topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Top boşta kaldı. Aradan gönderiyor. Ve şut geliyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Portekiz için kontratak fırsatı. Abdülkerim Bardakçı aman vermiyor. Bitirmek istiyor. Bir anlığına zaman dondu. Joao Palhinha. Thomas Araujo. Vitinha. Eren Elmalı başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Arda Güler fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Barış Alper Yılmaz şansını deneyecek. Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor.
Kalecinin durumu biraz üzücü.
The goal scorer for Turkey after thirty-six minutes is number ten, Hakan Çalhanoğlu.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Ruben Dias.
Barış Alper Yılmaz. Müthiş bir pozisyon. Ve şut geldi. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for Turkey after forty-two minutes is number eight, Güler.
Türkiye büyük bir üstünlük kurdu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Sert bir hamle geldi, çok sert. Ve top ortada.
Two added minutes has been indicated.
Şutu gönderdi. Ve top sahipsiz kaldı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Vitinha. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Türkiye ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. İkinci yarıya başladık. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Rafael Leao. Umuyoruz bir şey yoktur. Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Suçunu biliyor, sarı kart.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Ve farkı biraz azaltıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Yani kaleci kıpırdamasaydı işler kötüye gidebilirdi.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Kenan Yıldız. Topa doğru yarış başladı adeta.
Şut deniyor. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı.
The goal scorer for Turkey after fifty-four minutes is number twenty-one.
Durdurması imkansız bir top.
Türkiye farkı üçe çıkardı. Cristiano Ronaldo, Nuno Mendes, Rafael Leao içeri sürmeyi deneyebilir.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Gol şansı. Ah, boşa gitti.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Joao Palhinha, Vitinha, Cristiano Ronaldo,
The attendance for this match was eighty thousand three hundred fourteen.
Kerem Aktürkoğlu adeta şov yapıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması. Şut şansı. Kusursuz bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
The goal scorer for Turkey after sixty-four minutes is number eight,
Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Görsel şölen olmasa da olur.
Güler.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Güzel vurdu. Muhteşem. Üst düzey bir bitiriş. Sıra dışı bir gol. Müthiş gördü, müthiş vurdu.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
The goal scorer for Portugal after sixty-seven minutes is
Diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Günün ikinci golünü attı.
number seven, Cristiano Ronaldo.
Gerisi de gelebilir.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ruben Dias. Bruno Fernandes. İyi okudu. Etkili bir hamle. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Uzaklaştırmayı deniyor. Thomas Araujo. Vitinha. Bruno Fernandes. Enfes bir hareket. Hızla ilerliyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Futbol kolay bir oyun. Zorlaştıran oyuncular. Niye sağa atmıyor ki?
Orkun Kökçü. Güzel kurtardı, çok güzel.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Substitutions taking place.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Tehlike şimdilik geçti. Ferdi Kadıoğlu. Ruben Neves. Joao Neves. Bruno Fernandes. Rafael Leao. Son vuruş. Başarısız bir deneme. Ağır baskı meyvelerini verdi. Daha ileriye gönderdi. Merih Demiral. Yüksekten enfes bir pas.
Six added minutes has been indicated.
Güzel aşırttı ve pasa müdahale geldi. Ve ileri oynadı. Bitirebilecek mi? Takımını kurtarmayı başardı.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Ve top ortada. Ve kafa. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor. Thomas Araujo. Maç sona eriyor. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Arda Güler maç topunu alıyor. Bunu hak etti.
Security staff for each block, please report to the staff room immediately.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye bize gelen fırsatları değer.